Armağan teyze de huylanmış. Dün akşam bir sürü soru sordu bana Halil hakkında.
Sen ne dedin?
Hiç, ben bir iki kere gördüm zaten dedim. Zeynep abla, tamam bu adamın böyle agresif tavırları falan var ama bu kadar ileri gider mi? Yani sonuçta babasını yakalatmaya çalışıyor.
Funda ile konuşmadan önce ben de öyle düşünüyordum. Ama Funda, Halil hep böyledir dedi. Ben de bilmiyorum artık.
Peki haddimi aşmış olmazsam, ya ikisi arasında dert değilse bu mesele sen niye bu kadar üzüldün? Ya da biraz kıskanmış olabilir misin?
Ne münasebet ya? Halil'le benim aramda bir şey yok.
Ne bileyim, Armağan teyze bile huylandığına göre. Bir de açık konuşmak gerekirse dışarıdan hiç öyle durmuyor.
Halil arıyor, sen açar mısın?
Ben mi? Ben ne diyeyim?
Toplantıda olduğumu söyle.
Ya sen açsan mı acaba? Belki söyleyeceği bir şey vardır.
Ya şimdi Funda'ya ben söz verdim. Ağzımdan bir şey kaçırmak istemiyorum. Dediğimi yap hadi.
Alo.
Eylül sen misin?
Ee, buyurun benim.
Bir versene onun telefonu Zeynep'e.
Ee, şu an müsait değil o toplantıda.
Öyle mi? İyi söyle ona, toplantıya ben geliyorum o zaman.
Ne dedi?
Buraya geliyor.
Gel benimle.
Asıl sen gel bana.
Ne yapıyorsun?
Ben inecektim evladım.
Teyzem bir müsaade et, ineceğiz biz de zaten birazdan.
Rezil ediyorsun beni.
Ya ne rezilliği, bırak ya. Neydi bu yukarıdaki tantana böyle? Bu herif niye karışıyor bizim meseleye? Ya sana, sana bir şey mi dedi, tehdit mi etti seni? Kovarım falan mı dedi?
Dedim ya, işleyiş böyle.
Ya başlatma işleyişinden. Resmen herifin önünde şamar olanına çevirdin beni ya. Sen beni tanıyorsun değil mi? Halil ben Halil, karşındaki adam Halil. Dün gece gözlerine baktığın adam. Başka biri yok yani karşında.
Sen devam et evladım.
Sağ ol teyze.
Belki de yanlış olan bu.
Ya yanlış olan ne ne? Bana bir onu söylesene. Neymiş yanlış olan?
Bu işte yani bu, bu kadar yakın olmamız. Avukat müvekkil ilişkisine ters. Bir sınır koymamız lazım.
Ha. Yani dün gece hiçbir sıkıntı yoktu. Evine gittin bir anda böyle bir karar aldın, doğru mu? İyi tamam, aldım ben mesajı, tamam. Çok sürprizli bir sabah oldu ama ya. Önce Yılmaz sonra sen. Hızlı bir giriş yaptık yani ama adapte olurum ben bir şekilde, merak etme. Başka bir emrin var mı peki? Bir arzun var mı avukatım olarak?
Davaya zarar verecek bir şey yapma yeter. Babandan da uzak dur.
Hadi eyvallah.
Çocuk çok seviyor yavrum. Çok yanlış ettin.